Ardından ilk aşkına kavuşma. Ee, önemli bir transfer hamlesi değil mi hocam Galatasaray açısından? Özellikle Mertens'in Mertens'in gidişinden sonra o boşluğu doldurabilecek bir isim diyebilir miyiz?
Kesinlikle, yani artısı var, eksiği yok. Ee, onu kesinlikle söyleyelim. Bir, bir de tabii e, hani kendisini oraya ait hissetmek, o söylerken sen dedin ya ilk aşk, ya bu çok önemli. Ee, aslında şöyle bir baktığımızda işte Orkun, İlkay aslında bunu görüyoruz yani. Bu sene biraz değil mi? Alışılmışın dışına çıkan bir sezon gibi.
Kerem de keza aynı şekilde.
Kerem'e de aynı bir parantez açmak lazım.
Kerem de aynı.
Evet, yani evet.
Biraz <laughs> soru işaretli oldu belki ama.
O da çocukluk hayali ya da çocukluk e, yıllarından yansıyan bazı fotoğraflarını paylaştı.
Ee, yani şimdi üç tane büyük transfer diyelim ama üç o transferin de böyle bir e, ortak noktası oluştu. Kerem'i ben e, öyle düşünmedim ama katılıyorum yani e, o da doğru. E, o eksikliği de gidermiş olduk, sağ olun.
Evet.
E, tabii İlkay e, çok önemli bir oyuncu. Oynadığı takımlara baktığımızda oynadığı pozisyon olarak hem sorumluluk alan, takımın lideri, kaptanlığını yapan bir oyuncu. E, Galatasaray'ın öyle bir oyuncuya ihtiyacı var mıydı? Bence vardı. E, sahanın içerisinde hani geçmiş dönemlerde bazı oyuncular vardı. Mertens, hani biz hep şeyi söyledik, gizli kaptan, gizli lider diye söyledik.
Evet.
Şimdi İlkay hem background'uyla hem e, oyun anlayışı, oyun yapısıyla sahanın içerisinde onu zaten Manchester City'de kaptanlık yapmış bir oyuncu. E, dolayısıyla burada hani belki bantı takmayabilir ama hani o doğal kaptan dediğimiz oyunculardan bir tanesi olur. E, o özellikle takımın hücum başlangıçlarındaki e, pozisyon çok çok önemli. Orada e, hani o final paslarını atabilecek belki oyuncu eksikliğini, belki değil de kesinlikle ortadan e, kaldıracak bir oyuncu.
Giderecek.
Ben e, zaten hani futbol karakteri olarak, oynadığı takım olarak çok e, beğendiğim hı hı. bir oyuncu. E, canlı izleyeceğimiz için de gerçekten e, o konuda mutluyum. E, yani gelirken aslında şimdi baktığımda da maliyetlerle ilgili e, gerçekten diğer oyunculara baktığımızda çok çok ekonomik. Böyle oyuncular alalım. Daha dikkatli olalım kulüplerimiz. E, çünkü bunun
Kendisi de indirime gitti bayağı aslında.
Evet, bir fedakarlık yapmış görünüyor.
Fedakarlık yaptı.
Yani Manchester City'den alacağı dokuz milyon avroluk e, yani yıllık alacağı miktarın yarısına burada, yani Galatasaray'da bir şekilde feragat etmiş oldu.
Evet dedi bunu.
Ve e, kendi ifade etti aslında, birazdan yine kulüp televizyonu açıklamalarını dinleyeceğiz ama daha çok oynamak istediği aşikar İlkay'ın. Yani evet. Sırf Galatasaray için değil, sadece ve sadece Galatasaray için değil, daha çok oynamak isteği var ilk on birde.
ya zaten Öyle olmamış olsa bu seçim önemli. Şimdi Manchester City'den geliyorsunuz, aldığınız para ya da işte belli bir noktaya gelen insanların aslında hani davranış şekli, yanlış bir değil, doğru bir davranış şekli. Futbolu hem severek hem keyif alarak oynamak, o çok önemli. Çünkü kafanızda soru işaretleri varsa bunun çeşitli yansımaları var. İşte o performansınız düşer. Kafanız rahat değilse sakatlanırsınız. Hı hı. Çünkü biliyorsunuz yani vücuttaki o koordinasyon çok çok önemli. Bunları düşünen zaten profesyonellik anlamında üst düzey oyunculardan bir tanesi.
Evet.
Şöyle baktığımda
Hatta beş sene önce yani dünyanın en iyi orta sahası olarak anılıyordu yani.
kesinlikle kesin. Ya ben e, şimdi Şampiyonlar Ligi İlkay'la bir takım önemli. Osimhen'li bir takım önemli. Icardi işte e, bunun yanında bizim kendi yıldızlarımız e, Barış, Yunus, yani gerçekten Torreira var.
Sanel'i, Singol'u.
Yani e, şimdi e, onlara hani e, o katma değer dediğimiz taçlandırma anlamındaki bence transferlerden bir tanesi. Yani o transferleri yaptınız, bazı oyuncuları tuttunuz ama taçlandırmak bence böyle bir şey. E, o anlamda e,
Üzerine çilek oldu o zaman pastanın, öyle mi?
valla o, o da senin şeyin olsun.
<laughs>
Ama e, önemli bir oyuncu, kariyeri başarılarla dolu bir oyuncu. E, Alman milli takımında oynamak herkesin harcı değil. Arada bir Barcelona yaptı, gitti geldi. Tekrar e, Manchester City. Yani o kapıların açık olması bence çok önemli, çok değerli.
City'ye döndü.
Ülkemizde de zaten e, yani asıl olarak e, bir Türk futbolcunun gelmesi, e, böyle kariyerli bir oyuncunun gelmesi. E tabii e, diğer oyunculara da aslında örnek olacak. Hem oyun olarak hem dışarıdaki davranışları ya da işte hedef koyma anlamında bence çok önemli. E, aslında bu tür oyuncular e, Galatasaray'da ya da zaman zaman hani Fenerbahçe'nin diğer takımlarında e, örnek örnek olabilecek oyuncular bence çok önemli.
Bir Muslera efekti yaratacak o anlamda değil mi? Yani bir abilik görevi takımda ben.
Yani ya şöyle şimdi bir genç oyuncu söyleyelim ya da işte geçen sene biz hani Yunus'u konuştuğumuzda dedi ki yeni transfer.
Ya da Mertens.
Ama yanında işte Icardi'nin koştuğu, Torreira'nın koştuğu, işte Osimhen'in koştuğu bir yerde e, onun ya da Barış'ın koşmama şansı var mı? Ya da hani kendini geliştirmeme ya da kendini zorlamama gibi her zaman hazır olmak zorundasınız. E, buralarda oynamak, buralarda kalmak çok kolay değildir. Bir de e, hani neyi iyi yapıyorsanız onu devam ettirmek çok çok önemli ki zaten bu oyuncuların gelişiminde bence en önemli noktalardan bir tanesi bu. E, futbol kalitesini, futbol kültürünü geliştirmek çok önemli. Burada da örnek oyuncular. Bu sadece Galatasaray için değil, yani diğer takımlardaki oyuncuların da aslında örnek alabileceği e, e, isimler bunlar.
Bir, bir yapı var şu an Galatasaray'da o anlamda, değil mi?
Değil mi?
Yani geçen sene de öyleydi.
Yani
Çok güzel bir ahenk. Herkes birbiriyle iyi anlaşıyor. Dışarıda da keza görüşmeler. Öyle takım içerisinde problem hiç duymadık mesela.
ya şimdi aslında çeşitli şeyler, e, tabii çeşitli bunun e, faktörlerini sayabiliriz.
Bu da başarıya yansıyor işte.
Yani bence e, Okan Hoca faktörünü de bence e, çok e, konuşmak lazım. Oradaki o ortamı yaratan. Artı e, burada hani forma adaleti dediğimiz e, o dağıtımı bence yapmak da çok önemli. E, oynamayan oyuncu mutsuz olur. Ama e, neden oynamadığını bilmesi ya da onu hissettirilmesi çok önemlidir.
Kadromuz varsa aslında kadrolarımızı da ayarlamıştık Galatasaray'ın da bu sezon muhtemel kadrosunu şöyle bir ekranlara getirelim siz konuşurken hocam. Bir taraftan da değerlendiririz kadro üzerinden de.
Şimdi e, tabii
Çok çeşitlilik var çünkü şimdi Galatasaray'da.
e şimdi tabii bir oyuncu hani kötüyken oynar, iyi, e, kötüyken oynar.
<laughs> Okan Hoca'nın işi zor.
Ondan sonra hoca kestiğinde yani birkaç devam ederse ya ben niye kesildim diyebilirdi ama şimdi öyle kimsenin öyle bir şansı yok ki. Ben e, Okan Hoca geldikten sonra e, Galatasaray'da o konumda bir tek zaman zaman düşüşler olmasına rağmen bir Icardi'nin bir opsiyonu vardı.
Hı hı.
Onun haricinde hiçbir oyuncunun olmadı. Zaman zaman hepsi, bütün oyuncular.
Hemen bilet kesip gönderiliyor yani. O anlamda mesela Beşiktaş'ta çok ayrışıyor öyle değil mi?
E tabii, tabii yani e, şimdi iki takımın e, kadro kalitesi anlamında kadrodaki oyunculara şöyle bir baktığımızda gerçekten e, çok geniş bir e, kadrosu, e, alternatifleri çok fazla.
Evet.
E, E tabii bu oyun kalitesine, işte maç performansına, işte oyuncuların daha kendilerine dikkat etmeleri, işte formayı almak için daha fazla çalışmaları, bunların hepsi bir nedendir. E bu da neyi e, ortaya çıkarır? Başarıyı ortaya çıkarır.
Hı hı hı.
Ya başarılı olursam oynayabileceğim bu takımda ya da bu takımın bir ferdi olacağım. Sadece hani direkt oynamak, oyuna girseniz de çıksanız da bir şekilde bunun bir parçası olmak bence e, böyle bir kadronun çok çok önemli, çok çok değerli. E şöyle baktığımızda tabii e, Uğurcan'ın gelmesiyle o hep konuştuğumuz kaleci e, pozisyonu farklı bir noktaya geldi ki e, şu önemli, hani bilinen oyuncunun alınması.
Hı hı.
İşte onu Eren'de gördük.
Hı hı.
Galatasaray öyle bir, e, belki de hiç kimse beklemiyordu böyle bir performansı. E, o konuda Uğurcan'ın ben doğru bir seçim olduğunu düşünüyorum. E, tabii daha da hani bilinen isimler, işte Fenerbahçe Ederson'u aldı. Daha başka isimler de olabilirdi, işte Donnarumma. Ama e, bazen hani ne olacağını bilemiyorsunuz. Ama Uğurcan'ın verebileceği performansı en azından bilmek bence çok çok önemli. Şimdi şöyle kadroya baktığımda da yani artık hani bu kadroda bırakın hani on bir yirmi bir bazen hani sayı olarak <laughs> yirmi bir bile değil mi?
Çıkarırsınız değil mi? Evet.
Kesinlikle.
Yani artık
Yani bir antrenman maçı bile kafa kafaya gidebilecek pozisyonda olur.
Geçen sene ezbere biliniyordu. Evet.
E, ya şimdi e, son mesela gelen Singo ile beraber işte e, İlkay'ın gelmesiyle birlikte Barış'ın kriz, e, Barış krizinin çözülmesi bence çok çok e, önemli ki Galatasaray'ın şimdi hani alternatifi olmayan ya da vardı ama hani oranın orijinal oyuncusu bir sağ bek bir kaleci konusu vardı. Hı hı. Bura geldi ki o hani bizim on numara dediğimiz aslında İlkay'ın e, sadece direkt on numara demek oyuncu için biraz haksızlık olur.
Tabii.
sekizi de sekiz onları da yapan e, bir oyuncu.
altı, yedi, sekiz.
Oradaki o e, kadronun derin, derinliği de bence önemli.
Evet.
Çünkü sizin orada bir şeyiniz vardı işte. Lemina, Torreira oynarken önde Saray'ı oynatıyordunuz. Şimdi birini hani sakatlık işte Lemina'nın sakatlığı var. Oraya rahatlıkla işte Saray'ı alabilirsiniz. İlkay'ı oynatabilirsiniz. Yani oradaki aslında hocanın eli de güçlendi, alternatifleri de. Bir de tabii oyuncu değişimlerinde bu tür olaylarda size skor ve asist üretebilecek. Yani o eksikliği kapatabilecek. Şimdi e, İlkay'ı birkaç şeyde düşünmek lazım.
Hı hı.
Yani pozisyon olarak. Şimdi üçüncü bölgede inanılmaz tek pas oynayan bir oyuncu ve o olmayacak yerlere giren bir oyuncu. Hani o bizim Mertens'in zaman zaman şut, plase gibi dediğimiz yerlerde sadece onunla kalmayıp zaman zaman kafa golleri atan, işte oralarda herkesin hani ne yapacağını beklediği derde asist yapan bir oyuncu. Aslında bir önceki dönemlerde biraz hani pozisyonları belki farklı ama Kerem'in de böyle bir
Özelliği vardı.
özelliği vardı. Bir de girdiği üç pozisyondan biri kesinlikle skor üreten bir oyuncu. İlkay'ın da bu anlamda büyük bir boşluğu dolduracağını düşünüyorum. Şimdi şöyle baktığımda e, hakikaten burada e, hani o biraz evvel dedin ya ikinci devre hani Galatasaray'ın kadrosunu saymakla ilgili e, biraz belki bir iki oyuncuyla ilgili şey yapabiliriz ama kaç mesela kaç hafta veriyorsunuz öyle süre?
Değişim olabilir ama yine aynı kalacak gibi. Hiç değişmeden mi?
Yani ben dört beş hafta sonra değil mi böyle bir kemik kadro oluşur diye
Belki bir iki
Muhakkak.
düşünüyorum ben.
Zaten Okan Buruk'un klasik hani sonuçta bir standardı var ama çok alternatif bir kadro istiyor.
yeni
Sürekli yaptığı transferlerde bunu gösteriyor Galatasaray. İlkay'ı da o yüzden çok istiyordu. Dediğiniz gibi hocam çok alternatifli bir oyuncu. Tek başına bir on numara ya da tek başına bir sekiz numara diyemiyorsunuz. Ve o yüzden Galatasaray'ın kadrosu da bu yönde birbirini tamamlayıcı.
o konuda hemen Guardiola'ya pas atayım. Çok acayip bir sözüne denk geldim hocam. Size de paylaşmak isterim. Ee, diyor ki Guardiola İlkay için, onu seviyorum ama evliyim diyor. Ee, ona tapıyorum. Gol ve asistlerde her zaman doğru pozisyonda olağanüstü bir oyuncu diyor. Yani
Bunu bir, birkaç yıl önce söylemişti. Bir, e, bir Şampiyonlar Ligi maçından e, sonra söylemişti.
evet.
Hatırlıyorum ben de.
Dediğiniz noktaya işte atıfta bulunuyor Guardiola'da. Yani asistleri, pasları.
Ya şimdi gerçekten çok böyle çok şey oldum yani Nasıl söyleyeyim? Hani böyle bir oyuncunun gelmesini hani biraz evvel söylerken şimdi Guardiola'nın bu sözüyle biraz daha böyle tüylerim diken diken oldu.
Şöyle gözleriniz mi?
Yok yok böyle tüylerim ya şimdi bir e, oyuncusunu bir teknik adamın e, böyle onur etmesi, övmesi bence çok önemli, çok değerli.
<laughs> Böyle bir evet. Mükemmel bir şey.
Böyle oyunculara sahip olmak ya da bu oyuncuları ülkemizde seyretmek de bizim için çok çok önemli. Çünkü futbolumuzun gelişimi, e, yani takımlarımızın özellikle Avrupa'da başarılı olup, olabilmesi için işte bu havayı teneffüs etmiş, hı hı. sahanın içerisinde telaşı olmayan sakin, bu yüzlerce böyle maç oynamış oyuncular bence çok önemli. Zaten e, geçmiş dönemden şöyle bir baktığımızda bu tür oyuncular bizi bir yerlere getirdi. E, özellikle genç oyuncularımızın çıkış noktaları bence hep bu zamanlarda oldu. Hı hı. Bakın Galatasaray'ın Avrupa şampiyonu olduğunda çıkan oyunculara, işte Fenerbahçe'nin Avrupa kupalarında iyi olduğu, Beşiktaş'ın aralarda çıkan oyunculara bakalım. Hep iyi oyuncularla ki biraz e, burada bir haksız rekabet var mı? Biraz Galatasaray konuda fazla iyi oyuncularla.
Şimdi Fenerbahçe'nin yaptığı transferlerle baktığımızda yani ikisi artık başa baş gidecek gibi.
Valla Fenerbahçe'nin e, son hamleleri gerçekten inanılmaz.
Ligde. Son hamleleriyle birlikte.
E, özellikle hani kaleci konusu e, çok çok önemli. Tabii e, burada şimdi en önemli noktalardan bir tanesi kim hoca olacak?
Ona geleceğiz birazdan.
Yani yok yok yani o biraz şey ama Galatasaray'ın e, kadro derinliği, kadro yapısı yani işlerin çok kolay olmayacağını Fenerbahçe açısından da onu rahatlıkla söyleyelim.
Fenerbahçe özelinde evet. Olmayacağını.
Çünkü e, şöyle baktığımda yani hangi pozisyona bakarsam bakayım ya hangisi oynamazsa hani birkaç pozisyonla özellikle hani e, yani üzülürüm.
Hepsi de iş yapar diyorsunuz yani. Hani böyle birini çıkarıp birini oraya adapte etsen de yine iş görür diyorsunuz yani Galatasaray'ın şu anki kadrosuna baktığınızda.
Ya şimdi Sané, Yunus, Barış Alper, Ahmet, ön tarafta Osimhen, Icardi.
Zaten forvet ikilisini söylemiyoruz bile.
Yani bu tarafa geliyorsunuz işte Torreira, yani sol taraf stoperler biraz e, gerçekten.
Singo, Şalay.
Ya şimdi tabii oturmuş, şimdi Galatasaray'ın avantajı oturmuş bir kadronun içerisinde hani e, alınan oyuncular. E, geçtiğimiz yıl zaten hani o kadroyu sayabilme dediğimiz olay, e, hani Onur biraz evvel bahsetti, hoca sever hani aynı oyuncularla oynamak. İstikrar budur. Biz şimdi e, bazı şeyleri yanlış şey yapıyoruz ve abartıyoruz. E, bakalım iyi olduğu dönemlerde Guardiola da aynı kadroyla çıkıyordu.
Hı hı.
Yani Barcelona'da da, Manchester'da da, Bayern Münih'te de kimse yirmi kişinin yirmisini de tamamını oynatmıyordu.
Evet.
Yine dönen on dört on beş oyuncuyla Bir takım evet. vardı. Bence istikrar bence oradan geliyor. Böyle bir kadroyu yakalamak ya da o kadroyu e, oynatmak, korumak, yani bu, bu da kolay bir iş değil. Burada hocanın da hakkını verelim yani. Bu kadro bu kadar iyi ama e, o organizasyon, kadro mimarlığı, işte çıkacak on bir artı e, oyun bence şablonu çok çok önemliydi. Aslında bazı şeyler denendi.
Hı hı.
Yani baktığımızda üçlü savunmalar, dörtlü ama e, son dönem içerisindeki e, yani özellikle geçen yılın ikinci yarısı Galatasaray'ın oyunu e, çok e, farklı bir yani takım ortaya çıkardı.
Hep şuna inanmışımdır ben. İstikrar mutluluktur. Bu hayatın her alanında geçerli bir kural. Ya benim de hayat mottom zaten. O yüzden Galatasaray'ın bu istikrarı bakalım bu sezon neler yapacak. İlkay ile ilgili e, açıklamaya kısaca bir bakalım.
Bir Galatasaray T V'ye yaptığı açıklamalar var. Onu paylaşalım. Sonrasında Galatasaray'a gelen oyuncuların bir haberindeki ateşi, gözündeki o sevinci, beden dilindeki o mutluluğu ifade etti ve öne çıkarttı. Gerçekten öyle. İlkay'ın gözünde böyle yeni e, oyuncağına, yeni böyle güzel bir hediyeye kavuşmuş çocuk edası var.
Ya tabii e, şimdi biraz evvel e, Cansu mottom var dedi. Bunlar önemli şeyler. İnsan hayatında şimdi bir yerlere geliyorsunuz, para kazanıyorsunuz, şöhret kazanıyorsunuz. E, ama hani ilk çocukluk işte sevdası diyelim. E, o zaten söylerken e, yüzündeki o tebessüm, mutluluk, e, hani bir takımın e, çocukluğunda sevdiği işte sonunda geliyor ve orada oynuyor. E, insan hayatında bunlar çok çok önemli. Hangi pozisyonda nerelerde olursanız olun ama e, zaten sevdiğiniz bir şey yapıyorsunuz. Mutlu olmak, işte e, geçmişte tuttuğunuz bir takımın formasını giymek bence çok çok önemli. Şimdi niye önemli? E, baktığımızda Dortmund, işte Nürnberg, Dortmund, Manchester City, arada Barcelona geri geliyor Manchester City. Ama bir hayali var insanın, e, o hayaline bir şekilde e, kavuşuyor. Onun mutluluğu zaten işte konuşurken de o demin senin söylediğin gözünün içerisindeki o e, tebessüm ya da o gözünden işte fışkıran neyse onu nasıl algılamak gerekiyor, onu herkes kendine göre algılayabilir. Ama e, o önemli. Bu, bu da şunun işareti işte e, hani büyük kulüplerin en önemli noktalarından bir tanesi de bu işte hani bazı oyuncuları transfer ederken ya da bazı oyuncuları alırken hani kendi takımını gerçekten tutan, işte seven ya da onu işte parıltısını hissedebilmek de önemli. Çünkü bu dışarı yansıması bence çok çok önemli.
Hı hı.
Şimdi şey olarak sadece düşünmeyin. Yarın e, Galatasaray'ın ya da işte diğer Fenerbahçe'ye gelen oyuncuların da aslında ya da Beşiktaş'ın e, o oyuncuların da ülkemiz için yapacağı şeyler var. Gittiği yerler, oyuncuların gelmesiyle aslında gelecekte de bazı oyuncuların e, tekrar Türkiye'ye gelmesi bence daha e, kolay oluyor.
E, bu mutluluk, bu söylediği sadece bizim buradaki bir haber olmayacak. Bu dış basında da kesinlikle bu haber olacak. Dolayısıyla e, önemli bir nokta. Ha, duygular önemli. Orada e, samimi duygularını söylüyor. O da çok çok önemli. İşte e, sevdiği, tuttuğu bir takımın oyuncusu olmak. Onu söyleyebilmek de bence bir medeni cesaret. Çok e, önemli. Hangi yaşta olursa olsun. Çünkü e, tecrübesiyle, kalitesiyle e, çok şey katacağına inandığım bir isim.
Şimdi Galatasaray cephesi yaz transfer dönemini büyük ölçüde tamamladığı gibi görünüyor. U E F A'ya da liste kadro bildirildi. Şimdi tabii ki bu kadro arasında, şimdi dediniz ya gözü parlıyor diye. Taraftarın merakla beklediği, acaba gözü parlayacak mı, ne yapacak diye merakla beklediği bir transfer var ki o da Uğurcan Çakır transferi. Evet. Belki de gerçekten çok büyük bir sürpriz oldu çoğu e, futbol sever açısından da. Şimdi e, tabii Uğurcan'a biraz e, Trabzonsporlu taraftarlar işte neden gittin, sen bizim kaptanımızdın, sen bizim değerlimizdin diyor. Yönetime ise e, yönetim de kendini şöyle savunuyor. E, bedelini buldu, gitmek istedi, biz de gönderdik diyor. Şimdi bu anlamda e, tabii Trabzonspor'u da anlamak da gerekiyor galiba. Çünkü eski başkan Ahmet Ağaoğlu'nun bir e, röportajına denk geldim. En büyük pişmanlığım işte Abdülkadir Ömür'ün o dönem Manchester City'nin yirmi iki buçuk milyon avro civarında istediğinde vermemesi. E, bu hatayı bir daha yapmak istemedi galiba. Çünkü Hull City'ye sonrasında iki milyona gitti. E, yapmak istemedi galiba Uğurcan Çakır e, anlamında Sayın Başkan Ertuğrul Doğan yeni, yeni başkan ama e, taraftarlarda tepkisi hala sürüyor. Bugün yine sosyal medyaya baktığımda hem Uğurcan tarafına hem e, yönetim tarafına tabii şikayetler var.
Sevgili Cansu, şimdi tek taraflı e, düşünmemek lazım. E, kulübün e, menfaatleri önemli. Gerçekten e, hani bu rakam olur mu diye bana sormuş olsanız geçen hafta kesinlikle öyle bir şey söyleyemezdim. Yani yani inanılmaz bir rakam.
otuz altı milyon avro. otuz üç artı üç.
E tabii böyle bir e, yani bonservis bedeliyle gitmek de e, Uğurcan'ın Trabzonspor'a yani hem futbolcu olarak hem de böyle bir bonservis bedeli getirmesi de bence çok önemli, çok değerli.
Çok önemli.
Şimdi e, taraftar psikolojisini anlamak e, önemli. Ama onların da şunu bilmesi gerekiyor. Trabzonspor'un ayakta kalabilmesi için de belli şartların oluşması gerekiyor. Bunu şimdi hani Uğurcan'ı da bir yerlere atmak istemiyorum. Ama sadece Trabzonspor'un isteğiyle oluşmuş bir transferde olduğunu düşünmüyorum. Yani Uğurcan'ın da bu transferde bence bir e, isteği. Çünkü e, nasıl Barış Alper'in biraz sonra belki geliriz.
Gitmek istediğini biliyoruz.
E, Uğurcan'ın da böyle bir isteği olabilir. Çünkü Trabzonspor için e, hiçbir şeyi yani e, düşünmeden işte sözleşmeyi uzattı, yeni sözleşme yaptı ki tekliflerin geldiğini de biliyoruz.
Hı hı.
Daha önce Fenerbahçe'nin de ilgisi vardı.
Ama şu anda gelinen nokta gerçekten çok e, farklı bir nokta. Yani otuz altı milyon eurodan bahsediyoruz.
Rekor kırdı zaten Türk futbolunda.
Yani e, diğer tarafa bakıyoruz, işte Ederson'un rakamları da ortada. Belki kendisinin aldığı para ama bonservis bedeli e, yani çok baktığımız,
Evet, biraz daha düşük. Şu anda en pahalı on birinci kaleci Uğurcan.
yani şu anda e, bunu da biraz anlamak lazım.
Dünyada.
E, Uğurcan'ın aslında şunu da söylemek lazım. Tamam, Trabzon'da doğdu, orada bir yerlere geldi. Şöyle baktığımda işte iki yüz seksen dokuz, yani üç yüze yakın maç oynamış, üç yüzün üzerinde. Ee, önemli çok. Trabzonspor'un e, aslında hani tam e, ilk oynamaya başladığı dönem de krizli bir dönemiydi.
Evet, kesinlikle.
E,
Hele hele kalede e, önemli eksikler vardı. E, Onur Recep Kıvrak'tan sonra çok ciddi bir kaleci eksikliği vardı.
tabii o kadro dışı kaldıktan sonra gerçekten o eksiği kapatmak, zaman zaman tek başına oynadı, sakat sakat oynadı. E, bazı şeyler de bazı oyuncuların hakları. Bunu da anlayışla karşılamak lazım. E, siz de biliyorsunuz işte milli takımda devamlı olabilmek.
Yani.
E, ya da yarın bu iş belli olmaz, Avrupa'ya gidebilir. Çünkü gerçekten oyuncu yetenekleri olarak e, sahadaki duruşu, e, bir de oyuncu karakteri de var. Yani kaleci karakteri diyeyim daha doğrusu.
Evet.
E, Uğur, Uğurcan da bunların hepsi mevcut. E, fizik kalitesi var, ayağı düzgün. Yarın ne olacağını bilemeyiz. Belki Galatasaray da ondan e, çok büyük paralar kazanacak ama şu anda Trabzonspor'a hem geçmişte verdiği futbolcu olarak katkısı ve e, getirdiği bonservis bedeli olarak da çok önemli bir rakam.
Hı hı.
E, taraftar her zaman ister, o da takım iyi olsun. Trabzonspor her zaman iddialı bir takımdır. Ama e, bu rakamı yakalamak bence çok kolay.
Kendi geleceği açısından da güç. Yani bu, bu rakamlarda öyle değil mi? Şimdi Avrupa'dan teklif bekledi, gelmedi. Ee,
Oradaki rakamlar on üç on beşti çok.
çok fazla bu kadar değildi. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nin oynayacak bir takımda oynamak herkesin hayali olsa gerek. Yani tabii biraz daha pragmatik bakıyorum ben.
Tabii. Orada kendini e, parlatması için Uğurcan çok önemli bir fırsat buldu aslında Galatasaray'da.
Adanmışlık o başka bir şey. Romantik, evet. Ki mesajında da onu belirtiyor zaten.
Yani e, o da önemli. Ona da hak vermek lazım. İnsanlar hani e, bence Ertuğrul Doğan'a da kızmasın. Bu bir aslında kulübün transfer başarısıdır. Biz zaman zaman bunu e, Fenerbahçe için söyledik. Galatasaray oyuncular sattığında söylemedik mi? Hep söyledik dedik. Yani satılan bu oyuncular kulübün transfer başarısı. Şimdi böyle bir başarıyı da e, şimdi dışarıdan konuşsak hadi getirelim cebimizden üç yüz beş yüz bin T L ya da bir şey verelim de nereden vereceksin yani? Şimdi bu kulübün de böyle bir rakamı yakalaması çok kolay değil. Ki e, hani Yanlış olmasın da insanlar hani şeyde yapmak istemiyorum ama hani talih kuşu diyelim yani böyle de bir şey var. O kadar bir sıkıntı problem oldu ki Galatasaray'da. Galatasaray işte Ederson derken Osimhen transferi her şey bir yerlere geldi, birini alacak. Ha, oradaki tercih doğru mu? Doğru.
Yerli de istiyordu zaten.
Yerli yarın bir gün çünkü bu kontenjanlarla ilgili sıkıntılar, problemler de olacak. Ya aslında ben o, o konuda da geleceğe yönelik Galatasaray'ın bu hamlesi de bence çok başarılı, çok çok önemli. Dediğim gibi Trabzonspor da burada hani kaybeden taraf değil, kazanan taraf ki bundan sonra da aslında sadece kaleci pozisyonu değil, diğer oyuncular için de bence önemli. Çünkü bu sadece bizim basınımızda ya da Türkiye'de duyulan bir transfer haberi değil. Çünkü Uğurcan'la yabancı takımlar da ilgilendi. Dolayısıyla Şampiyonlar Ligi oynayacak. Trabzon takımı da izlenecek. Diğer oyuncuları da izlenecek. Bence o da çok çok önemli.
Peki, e, tabii ağır bir yük de var değil mi Uğurcan, Uğurcan'ın şu anda omuzlarında? Yani beklenti çok fazla. Özellikle Şampiyonlar Ligi özelinde. E, başarı şansını nasıl görüyorsunuz hocam?
Ya ben hani e, oynamaya başladı çok e, iyi hatırlıyorum. Çünkü bir Malatya maçı sonrası Trabzonspor Malatyaspor maçı, hatta Malatya'daydım, maçtaydım. E, Trabzon'un bir böyle farklı yenildiği bir maç vardı. Ondan sonra zaten Uğurcan'ın oynama pozisyonu ortaya çıktı. Genele baktığımda ben e, başarılı bulduğum, hani e, zaman zaman belki hatalar yaptı ama böyle sayısal olarak hani artıları her zaman eksilerinin çok çok üzerinde bir oyuncu. E, bir de e, hani kaleciler biraz farklı insanlardır. Sahada biraz daha hani deli dolu böyle e, hareketli şeylerdir. Uğurcan'ın öyle bir sakinliği de aslında hani e, ben oynasam oynadığımda arkamda öyle bir kalecinin olması bana güven verir mi? Verir. Yani tabii evet, e, o önemli.
Sakin, çok sakin. Mert gibi aynı.
Onun yanında özellikleri de var. Tabii şimdi takımdan takıma da fark edebilecek, ortaya çıkacak özellikler de olacak.
Hmm.
Ben e, bu, özellikle hani e, Uğurcan'ın da ayağı düzgün. Özellikle nasıl söyleyeyim, e, son dönemlerde çünkü Trabzonspor'da e, tamam şampiyon oldular ama e, onun haricinde çok savunmada gerçekten hani e, sıkıntı problemler yaşandı. En çok değişimin olduğu yer belki savunma oldu. Yani savunma merkezi oldu. Yan toplarda e, kademe hatası, başka şeyler e, çok hata. Hani daha iyi bir takımın içerisinde, daha oturmuş bir takımın içerisinde e, şöyle çünkü sayısal olarak baktığımızda orada oynayan işte Abdülkerim'di, Sanchez'di, hep bunlar ellili maçlar oynayan. Bir önceki sezonda işte Nelson'un oynadığı maç sayıları belli. İşte Eren geldi, bir istikrar sağladı. Şimdi Singo geldi, hani orada bir E, biraz mesela Galatasaray'ın oyun yapısında özellikle orta sahada iki oyuncuyla Lemina ve Torreira herkesi rahatlattı.
Evet.
Aslında sadece savunma anlamında düşünmemek lazım. Galatasaray'ın bence e, o baskı oyununu oluşturan oyuncular onlar. Önde baskı, işte öndeki oyunculara yardımcı olma, zaman zaman Torreira'nın işte ofansif yönleri ortaya çıkmaya başladı.
Her şey yapması zaman değil, sadece ofansif değil değil mi? Her yerdeydi Torreira geçen sene.
E tabii şimdi böyle bir kadronun içerisinde de biraz Uğurcan'ın da farklılıkları ortaya çıkar ki e, inşallah o da hani milli takımımıza da yansır.
Sahanın her yerindeydi. Dediğiniz nokta çok doğru, evet.
Bu çok çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
E, dediğim gibi şimdi Uğurcan'ın bundan sonrası için de işte e, ne olursa olsun Şampiyonlar Ligi oynayacak, işte Galatasaray'da oynayacak. Bunun getireceği en azından onun adına da hem bir genel anlamda bir